Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere boğa burçları için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Haziran ayında aklınızdaki kişiyle neler yaşayacaksınız? Bunlara bir bakalım istedim. Öncesinde kanalıma destek olur, abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Evet boğa burçları, aklınızdaki kişi kimse arkadaşlar, eşiniz, arkadaşınız, sevgiliniz kim varsa ona odaklanın, niyet alın. Evet. Burada temiz bir sayfa açacağınızı görüyorum. Aklınızdaki kişiyle alakalı düşünceleriniz çok güzel çıkmış arkadaşlar. Yani temiz sayfa derken geçmişte birbirinize karşı hata yapmış olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyi unutamamış olabilirsiniz. Çok sorun yaşıyor olabilirsiniz. Şu anda görüşmüyorsunuz sanki arkadaşlar. Bu kişiyle alakalı temiz bir sayfa açmak istiyor olabilirsiniz. Düşüncenizde bu var. Aklınızdaki kişi de aynı şekilde düşündüğü için bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani düşüncesinde size karşı her şeyi unutup temiz bir sayfa açmak ama nereden başlayacağını sanki bilemiyor. Size karşı adımı var, gelgitli adımları var sanki arkadaşlar. Netleşmek istiyor, netleşiyor fakat devamını getiremiyor. Böyle bir karışıklık çıkmış burada. Arkadaşlar hiç ummadığınız bir haber alacaksınız. Bu aklınızdaki kişiyle alakalı. Yeni barışmış olabilirsiniz, dışarıda görüşme yapmış olabilirsiniz. Hani böyle içinizde bir kıvılcım oluşmuş arkadaşlar. Sanki böyle bir umutlanmışsınız artık. Evet, bu Haziran ayında gerçekten çok güzel gelişmeler yaşayacağınızı görüyorum. Şu an sıkıntıda olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişiyle görüşmüyor olabilirsiniz. Bakın aranızda büyük sorunlar çıkmış. Yani size karşı geliyor, gidiyor. Böyle bir sağ solu belli olmuyor sanki. Davranışlarına anlam veremiyorsunuz bu kişinin. Ama size karşı açılacağını, sizinle görüşmek isteyeceğini görüyorum. Burada çok da göze geldiğiniz gözüküyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin düşüncesinde siz çok yoğun olarak gözüküyorsunuz. Hani bunu size belli edemiyor fakat artık böyle de bir yol alamayacağını fark etmiş sanki. Hani bir şekilde kendini geri çekiyor. Sanki siz de çekiyorsunuz artık. Bu kişi ilgi çekmek adına da yapıyor bazı şeyleri. Hani o sizden ilgisini çektikçe siz ona sanki ilgi göstermişsiniz. Bunun da bir bencilliğine girmiş sanki arkadaşlar. Ama artık bunun da bir faydası olmadığını da anlamış. Daha da yani kötüye gittiğini görmüş durumların. Burada kurnazlıkla size yaklaşabilir arkadaşlar. Çünkü tilki çıkmış burada. Kurnazlıkla size yaklaşabilir, çevrenizde dolanabilir. Gönlünüzü almak adına bir şeyler yapmak isteyecek. Yapmış da olabilir arkadaşlar. Buna bir fırsat vermenizi beni dinlerseniz tavsiye ederim.
Alma verme dengesini koruyarak arkadaşlar. Ne fazla ne eksik. Yani ne kadar ilgi gösteriyorsa size o kadar göstermenizi de tavsiye ediyorum. Burada çünkü bazı şeyleri bilinçli yaptığı gözüküyor. Hani ilgi çekmek adına bir de alışkanlık yapmış bazı şeyleri sanki arkadaşlar. Bir sorunu olduğunda kendisini çekmiş ya da çözemediği konularla alakalı kendi içine kapanmış, ilgi ve alaka göstermemiş olabilir size. Ama aklınızdaki kişinin düşüncesinde gerçekten çok yoğunsunuz. Hele de Haziran ayında size karşı gerçekten kitleneceği gözüküyor. Yani çok sık muhabbet edebilirsiniz. Görüşmeler yapabilirsiniz. Aranızda böyle muhabbetler olacağını, daha da iyiye gideceğini görüyorum. İnşallah diyorum. Çok dile getirmeyin arkadaşlar bu kişiyi. Bakın aklınızdaki kişi de sanki sizinle alakalı çok dil yapıyor. Hani konuşuyor, size anlattığı birisi var sanki burada. Sizin de konuştuğunuz gözüküyor ve bu durumlar size hiç iyi gelmiyor. Bakın her zaman da bunu görüyorum ve söylüyorum. Gizemli olun arkadaşlar. Her şeyinizi herkese anlatmayın. İyi gelen bir şeylerinizi paylaştığınızda kim olursa olsun bu iyi giden bir şeyinizi yavaşlatıyor ya da sorunlar çıkartıyor arkadaşlar. Yani devamı gelmiyor iyi olan şeylerinizin. Önünüzü kesmeyin. Bu anlamda çok dikkat etmeye çalışın. Çünkü aklınızdaki kişinin de konuştuğunu görüyorum. Evet, bu durumlarda size kafa karışıklığı yapıyor. Hani kendiniz değil de başkalarının düşünceleriyle hareket etmiş de olabilirsiniz arkadaşlar. Burada bu şekilde gözükmüş. Evet. Aklınızdaki kişinin enerjisi size karşı çok yüksek, çok büyük bir özlemi var. Devam eden beraberliklerde sorunlar çıkmış. Sanki istediğiniz gibi değil bir şeyler. Aranızda çok alınganlık, inatlaşmalar da oluyor sanki. Ama arkadaşlar bu Haziran ayı da gerçekten çok güzel çıkmış. Enerjisel anlamda, duygusal anlamda görüşmeler, muhabbetler. Yani sıcak aylar enerjinizi de yükseltecek. İki karşının birbirine karşı zaten ilgisi var. Ne kadar ayrılmak isteseniz de bunu yapamamışsınız arkadaşlar. Birinizden biriniz devamlı bir iletişim halinde olmuş. Kopamamışsınız. Ama kırgınlık var mı? Var. Aklınızdaki kişi çok kendini sorgulamış sanki. Eğer ki uzun zamandan beri görüşmüyorsanız geçmişe doğru dönmüş arkadaşlar. Yani kafası geçmişe doğru bakıyor. Düşünceleri geçmişe doğru. Ne yaşandıysa aranızda bunlara düşünce yaptığını görüyorum. Özlem var çünkü burada.
Ve artık belli bir noktada arkadaşlar, belli bir şeye gelmiş, yeter diyor yani. Duygularıyla mantığı çatışıyor yani arkadaşlar. Size adım atacak, atmış bile olabilir. Hani böyle duygusallık anlamında Haziran ayında çok güçlü şeyler olacak aranızda İnşallah diyorum. Evet boğa burçları, biraz da tabağınıza bakalım. İkilem yapmayın arkadaşlar. Çok karamsar bakmayın. Bakın ne düşünürseniz onu çekiyorsunuz. Enerjisel anlamda dikkat edin düşüncelerinize. Artık bizden olmaz, artık yapamayız diyorsanız arkadaşlar bu enerjiye giriyorsunuz. Dikkat edin. Aklınızdaki kişi size karşı gerçekten iyimser olarak bakıyor. Hatalar yapmış olabilir. Size karşı yanlışları olmuş olabilir. Ama bir şekilde hata yapa yapa sanki bu beraberliğinde güçleneceğini de görüyorum arkadaşlar. Yani bunlar sanki çoğunuzda yaşanmış. Gel git durumları çok olmuş. Kendisini sorgulamış bu kişi ve sizin de tabii ki ufak tefek yanlışlarınız da var. Hani keşkeleriniz var. O kişinin daha çok gözükmüş ama çok şeyin de bilincinde artık gözüküyor. Aile engeli sanki var burada. Beraberliğinizde aile engeli varsa bakın arkadaşlar, engel diyorum. Uyanları alın lütfen. Aile engeli varsa kimisi bu engeli aşamıyor. Sanki böyle bir çok böyle istiyor fakat engele takıldığını görüyorum. Ama böyle aile engeli yoksa arkadaşlar kalben gerçekten böyle bazı şeyleri yapmak istiyor ama yapamadığını görüyorum. Çünkü maddi sorunlar var. İşle alakalı böyle bir bayağı bir sorunlar yaşamış sanki. Hiçbir şey iyi gitmemiş olabilir. Ama bu Haziran ayı gerçekten pozitif anlamda, özel anlamda aklınızdaki kişinin bayağı bir duygusallaşacağını, size karşı adımlarını peş peşe yapacağını burada çok net görüyorum. Evet. Telefon engeliniz varsa da bu engeller açılıp kapanıyor sanki. Açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Yani şu anda engeli kapalı bile olsa arkadaşlar, telefon engeliniz varsa açıyor, kapatıyor yani. Bundan emin olabilirsiniz. Evet. Burada söz sanki ciddiyete giden bir beraberlik içine girdiyseniz arkadaşlar bakın uyanları alın lütfen. Çok güzel devam gelecek, kısmetli bir döneme girmiş olduğunuzu, ailelerle ya da arkadaşlarla tanışılacağını görüyorum. Sanki burada ciddiyete giden beraberlikler de var. Allah tamamını erdirsin diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar nazar göz üzerinize çok var. Anlatırken insanlara çok detaylı anlatmayın. Beraberliklerinizi, iyi giden şeyleriniz daha da iyiye gitsin arkadaşlar. Dikkat edin.
Bu Haziran ayında gerçekten tebessümleriniz çok, bir araya gelmeleriniz çok, sosyal anlamda da aktif olacağınızı görüyorum. Özel anlamda da gerçekten güzel şeyler yaşanacak arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi hiç ummadığınız bir anda sizi şaşırtacak bir şey yapabilir. Ansızın bulunduğunuz ortama gelebilir. Hiç ummadığınız bir anda telefonla sizi arayabilir. Bakın bunları çok sık yapacağını görüyorum. Ya da bir haber aldınız, büyük bir haber olacak bu. Yani sizin neşenizi arttıracak, enerjinizi arttıracak. Ummadık dediğimiz için arkadaşlar, beklenmedik bir anda size bir beklenmedik hamleler yapacağını görüyorum. Bu Haziran ayı aklınızdaki kişinin düşüncelerini çok değiştirecek sanki. Şu anda sıkıntılı ama arkadaşlar. Şu anda gerçekten sıkıntı içinde. Pes etmiş yani artık bazı şeylerden dolayı beraberliğini yaşayamamış, ilgisini alakasını size gösterememiş, inatlaşmış olabilir. Aileden dolayı da biraz sıkıntılar var gibi. Size odaklanamamış arkadaşlar. Bunu da söyleyememiş bile olabilir. Anlam veremediğiniz kafanızda sizin de düşünceleriniz var, kırgınlığınız var arkadaşlar. Yılan çıkmış burada ama çok güzel arkadaşlar. Önünde dimdiksiniz. Yani birisine karşı sanki sizi savunmuş bu aklınızdaki kişi ama sizin haberiniz yok gibi sanki arkadaşlar. Yani bazı şeyleri anlamış. Söz söylettirmiyor. Bakın aile engeli dedim ya. Bir şeylere karşı sanki sizi savunuyor. Böyle durumda olanlar için söylüyorum. Ya da bir arkadaşla aranızda, ortak bir arkadaşınızla bir sorununuz olduysa bu kişiye karşı sizi savunuyor. Bir şeyler var yani burada arkadaşlar. Duyacaksınız ama. Evet. Çok güzel çıkmış burada. Karşılıklı muhabbet. Yani bir iki günlüğüne böyle bir arada da olabilirsiniz. Sanki böyle karar verip de bir yere gidebilirsiniz. Güzel şeyler çıkmış yani. Bir arada olacağınızı, beraberliğinizin kuvvetleneceğini ve artık böyle bazı şeylere de daha dikkat edeceğini görüyorum aklınızdaki kişinin. O öyleyken arkadaşlar siz de daha dikkatli olursanız bu beraberlik çok güzel gözükmüş. Bu ay içerisinde özellikle daha da iyiye gidecek. Evet, nasıl size ilgi ve sevgi gösteriyorsa karşılık vermeniz sadece yeterli arkadaşlar. Aldığınız kadar. Alma verme dengesini koruyun diyorum ben size her zaman. Burada düğünü olanlar mı var arkadaşlar? Bakın burada şenlik, düğün, aklınızdaki kişiyle evlilik içerisine girmiş olabilirsiniz. Burada ufak tefek sorunlar var ama arkadaşlar önü açık olarak gözükmüş. Çok güzel çıkmış. Yani boğa burçları eğer nişanlıysanız Güzel bir dönem olacağını görüyorum. Ya da beraberliği devam edenler için ciddiyete gideceğini görüyorum. Kırgınlık da varsa arkadaşlar bu dönemde sorunlar halledilip konuşulup daha da iyiye gideceğini görüyorum. Haziran ayında boğa burçları sizleri çok güzel bir beraberlik bekliyor. Eğer ki aklınızdaki kişi arkadaşınızsa ya da yakınlarınızsa, kime niyet ettiyseniz arkadaşlar, sorun yaşıyorsanız yani bunlarla alakalı da düzelmeler olacak. Çok güzel çıkmış. Yani bu Haziran ayı çok bereketli ve çok anlamlı çıkıyor arkadaşlar. Enerjiniz yükselecek yani bu ayda inşallah diyorum. Evet boğa burçları, sizin de bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.